Buharlaşmanın da barajlardan çok yüksek olduğu ve yıllardır bunun için de hiçbir önlem alınmadığı bir memlekette yaşıyoruz. Bundan sonraki yıllarda daha büyük sorunumuz olacak. Özellikle içme suyu potansiyelinin giderek azalıyor olması. Ama siz bir e, meteorolog olarak öngörüsel bağlamda ne paylaşabilirsiniz bizimle? Türkiye'nin e, önümüzdeki aylardaki e, kuraklık projeksiyonuna dair.
Günay Hanım, biz e, şunu öneriyoruz. E, öncelikle her ülkenin, her şehrin bir su bütçesi yapması gerekir. Nasıl ki biz aile bütçesi yapıyoruz, nasıl ki devletler bir mali bütçe yapıyor Ocak ayında.
Hı hı.
Su bütçesi de yağışın başladığı ay olan Ekim ayında başlar. Sonrasında bakılır Ekim ayında yağışlar ne durumda, Kasım ayına da bakılır. Eğer yağışlar yüzde on ve altında seyrediyorsa kuraklık alarmı verilir. Sonrasında e, sonraki aylara bakılır. Buna göre eylem planı yapılır ve bunu yaparken de bütün sektörleri çağırmamız gerekir. Tarım sektörü, sanayi sektörü, bu ne anlama gelir? Biz mesela e, önümüzdeki altı ay boyunca kurak geçecek desek yüzde yetmiş ihtimalle. Çiftçi bilecek ki ben su bulamayacağım, e, su isteyen mısır gibi ürün yerine buğday ekeyim diyecek.
Hı hı.
Bunun planlamasını yapması gerekir ilgili bakanlığın.
Evet.
Sanayici diyecek ki ben su alamayacağım, su depolamam gerekiyor. Depo yapması gerekecek. Atalarımız bunu çok güzel yapmış. Mesela İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı var.
Evet.
Yerebatan Sarnıcı gibi binaların e, bin metrekare üzerindeki yeni yapılacak her binanın evinin altında yağmur suyunu depolayacağı yer yap, depo yapması gerekir. Bunları yağış bittikten sonra caddelere vermememiz ve yağış bittikten sonra varsa bahçe sulamasında, yoksa şehir şebekesine vermemiz gerekir. Arıtıldıktan sonra e, gri su dediğimiz suları e, sanayide her yerde kullanabiliriz. Bahçe sulamasında kullanabiliriz. Bunları yapmamız gerekir. Bunun dışında kuraklık eylem planı yapmamız ve bunu duyuruyor olmamız gerekir. Biz kriz yönetimini ülke olarak çok iyi beceriyoruz. Ancak e, afet, bütünleşik afet yönetimine geçemiyoruz bir türlü.
Evet.
Bunlar bütünleşik afet yönetiminin evreleri. Bunlar olmadan krizi yönetemezsiniz. Cebinizde para kalmamış, su kalmamış barajda. Siz buradan şey su tasarrufu elde edeceksiniz. Bu da mümkün değil. Bunun şöyle bir dezavantajı da var. Onu da söyleyeyim. İstanbullular çok iyi bilecektir. Şu saatler arasında su kesecek diyoruz. İnsanlar bütün kovalarını dolduruyor. Su geldiği zaman bu bayatladı deyip o su, suyu boş yere döküyor. Yenisini dolduruyor. Böyle de bir dezavantaj var.
Evet.
Bunların iyi düşünülmesi gerekir. Bu uyarıları yapmak isterim.
Evet. Peki, çok önemli ifade ettiğiniz meseleler. Biz hep e, Merkez Bankası'nın e, bütçelerini veya yine e, kurumsal anlamda bütçeleri, e, iç borçları, dış borçları konuşurken siz su bütçesinden bahsettiniz bize ilk kez ekranımızda. E, bu e, değerlendirmeye de umarız ki e, devletten yetkili isimler kulak verirler. Ekim ayında gerçekten artık her Ekim ayında daha doğrusu su bütçelerini konuşuruz. Biz de ekranımızdan ve dolayısıyla alınması gereken önlemleri de e, sizin gibi uzman isimler bağlamında e, toplumun uygulaması yönünde çağrılarımızı yaparız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Köse aktardıklarınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun. Ne kadar önemli, öyle değil mi? Bakın e, uzmanıyla bir şeyi değerlendirmek, bir konuyu değerlendirmek hep yeni bilimsel e, kavramların kapısını açıyor ve bunlar zaten hali hazırda e, akademik anlamda yazılırken, çizilirken biz içme suyundan ne kadar mahrum kaldığımızı, kaç saat hangi şehirde e, su kesintisinin olduğunu size aktarıyoruz. Oysa ki bu tip önlemler hayat kurtarıcı ve kentleşmenin zaten temelinde olması gereken şeyler. Yine Sayın Köse'nin vurguladığı bir şey var. Kriz yönetiminde süperiz de diyor. Yani aslında o bütün, bütünleşik eylem planlarında yokuz. Evet, yangın çıktığında onu söndürmek ya da olağanüstü bir şey olduğunda bir kurtarma çalışmasında oraya hepimiz hücum ediyoruz. Artık devletten gelen yetkiliden bağımsız gelen kurtarma topluluklarına kadar ama bütünleşik baktığımızda, yani o yangının çıkmaması için alınması gereken kararlarda ya da o susuzluğun yaşanmaması için Ekim ayından itibaren alınması gereken kararlarda sıfır. Karnemiz gerçekten sıfırlarla dolu. Şimdi